Hanımlar beyler, günün üçüncü yarışmacısıyla buluştuk masada. Her yarışmacı bir öncekinden daha fazla puan alarak gitmeye devam edecek mi? Merakla bekliyoruz. Kaan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar İbrahim Bey.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz, fena değiliz. Neler yapıyorsunuz?
Ben Samsun'dan geliyorum. Samsun'da mühendislik firmasında çalışıyorum mühendis olarak.
Harikulade.
Onun dışında spor yapıyorum, sporla ilgileniyorum.
Ne yapıyorsunuz?
Basketbolcuyum ben, eski profesyonel basketbolcuyum. Vücut geliştirme de yapıyorum, yüzme de yapıyorum. Yani sporun çoğu dalıyla ilgileniyorum aslında. Futbolla oynuyorum.
Çok güzel. Amerika'da yaşamışlığınız var mı?
Evet, 2 sene Amerika'da yaşadım ben. New York'ta, Philadelphia'da.
Ne yaptınız orada?
Orada hem çalıştım hem de dil öğrendim.
Ha.
Üniversiteyi bitirdikten sonra gittim.
Çok güzel.
Gezdim de, çoğu yere de dolandım. Batı taraflarını da gezdim.
Güzel.
Yani ufkumu açtım, dil öğrendim, insan tanıdım, kültür tanıdım. Güzel oldu benim için, güzel bir deneyim oldu.
Evet. Evet, harika olmuş. Evet. Sonra peki tekrar gitmeyi düşünüyor musunuz?
Neden olmasın, ileride düşünürüm tabii ki de.
Yalnız gelmediniz.
Evet, kız arkadaşımla geldim.
Kız arkadaşınızla geldiniz.
Evet.
Merhaba, hoş geldiniz. Siz kimsiniz efendim?
Ben Buse, Kaan'la beraber arkadaşız.
Evet.
Öyle geldik.
Siz ne yapıyorsunuz?
Ben ziraat mühendisiyim, yüksek lisans yapıyorum şu anda.
Ha, siz de mi Samsun'dasınız?
Evet, ben de Samsun'dayım.
Harikulade. Kaan Bey'in kelimelerle arası nasıldır Buse?
Çok sever, sürekli açar YouTube'dan videolarını izler, seyreder.
Seyreden. <laughs> Bir ödünüz koptu YouTube diyebiliyor muyuz diye galiba.
<chuckles> Evet.
Evet.
Sizle daha çok sevdim ama programı, gerçekten.
Çok zarifsiniz. Çok teşekkür ederim.
Öyle gerçekten.
Peki başarılı oluyor mu?
Evet, çok başarılı oluyor. Yani bakalım şu anda nasıl olacak, heyecanını yenerse.
Gerçekten mi?
<chuckles> Maşallah.
Benim de karşımda biri bir yere vurmasın sevgili izleyenler. Hemen abuk sabuk hareketlere başlıyor. Çok da güvendiğinizi düşünüyorum.
Evet, güveniyoruz, ailecek güveniyoruz.
Ailecek güveniyorsunuz. Hadi bakalım neler olacak. Çok teşekkürler. Ayaklarınıza sağlık. Ne yapalım, başlayalım mı Kaan Bey?
Başlayalım. Başlayalım.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Halk kültüründe arınma amacıyla Hıdırellez'de üstünden atlanan ısı ve ışık kaynağı.
Ateş.
Ateş doğru cevap. İkinci dört harfli kelimemizin sorusu gelsin bakalım. Hoş, güzel, hoşa giden, sevimli anlamlarında bir sıfat. Böyle değil, tatlı zaten 5 harf oldu.
Tatlı.
<laughs> Şey böyle bebekler için, bebeklere güzel bir şey gösterirken genelde kullanılır. Aa, çok nokta nokta kıyafet
Güzel, minik, minnoş, tatlı, hoş, sevimli.
gibi. Aa, ne kadar da nokta nokta bir oyuncakmış.
Harf alayım.
Harf alamam. <laughs> Nokta noktaları giyelim mi? Hani kıyafet için öyle kıyafeti kastederek söylenir bebeklere. Yeni mesela yeni bir şey al. Bayramlıkları için. Cici ya, cici beyefendi. Üzgün alkış geldi ama burada gelmesi süper. Daha 4 harfte burada başımıza iş açmaz. Buradan sonrasında rahat rahat gideriz bence.
İnşallah.
Hala birinci olma şansımız var. Bundan sonrasında ama aynen.
Yapıştıracağız.
Bir de o kadar atak halinde <laughs> yani haberleşelim Kaan Bey.
Tamam. <laughs> Olur. Tamam.
5 harflere geçtik. Gelsin bakalım sorusu. Taşınır değerlerin alım satımının yapıldığı piyasa.
Borsa.
Borsa doğru cevap. 5 harfli kolayca bir soruyla devam ediyoruz. Gelsin bakalım. Kozmolojinin konu edindiği bütün.
Uzay gibi mi?
İşte daha büyük.
Evren.
Evren doğru cevap. 6 harflere geçtik efendim. Bir zanaatkar malzemesi soruyoruz. Buyursunlar. Terzilikte ölçü almak için kullanılan genellikle 1,5 metre uzunluğunda şerit metre.
Mezura.
Mezura doğru cevap. Efendim tek kelimelik bir cevaba ihtiyacımız var. Yine 6 harfli gelsin bakalım sorusu. Mısır koçanının ucundan sarkan sarımsı renkli ince uzun lifler.
Sapı gibi mi? Mısır kuşu.
Halıda da olur bu. Mısır nokta noktası.
Şey gibi biliyorum da.
Evet.
Harf alayım.
Harf verelim. Ü.
Mısır.
Halının olur.
Lüle. Lülesi.
Yok, lüle bendeki. Lüle değil. Halının nesi olur efendim? Halının ucundan ipler sarkar.
Sarkan ipler sarkar.
Heh, o nedir o?
Evet. Tüy, tül.
Değil. Harf alın.
Harf alayım.
Ü. Kelime polisimiz.
Bu tekrar eden bir kelime mi?
Hayır efendim değil. Ü tekrar eden bir harf. <laughs> O kadar zaten.
Harf alayım.
Harf aldık.
Püskül.
Püskül doğru cevap. 7 harflere geçtik. 7 harfli efendim ilk soracağımız kelime batı kökenli bir sözcük. Geceleyin açık havada sevgi duyulan biri için bir müzik aracılığıyla verilen küçük konser.
Serenat.
Serenat doğru cevap.
Efendim 2600 puanımız var. 2 dakika 1 saniyede süremiz var. Yarışmanın tam göbeğindeyiz.
İyi miyiz?
Bence hiç fena değiliz. Süremiz gayet yeterli. Bundan sonrasını cayır cayır bilirsek gün birincisi oluyoruz.
İnşallah.
Hadi inşallah. Efendim 7 harfli ikinci aradığımız cevap iki kelimeden oluşuyor. Bakayım başka ipucu var mı? Bu da Fransızca kökenli. Gelsin bakalım. Çalışması durdurulmuş bir motorlu aracın hareketini önlemek için uygun konuma getirilmesi gereken mekanizma.
Çalışması durdurulmuş bir motorlu aracın hareketini önlemek için el freni.
El freni doğru cevap. Efendim 8 harflere geçtik. Yoksunluk eki almış bir kelimeye ihtiyacımız var şu soruyla. Aha bu. Düşünce ve davranışları birbirine ters düşen, çelişkili.
Tutarsız.
Tutarsız doğru cevap. Efendim 8 harfli ikinci aradığımız kelime mastarla bitiyor. Gelsin sorusu. Öfkeyle kavga etmeye başlamak, kavgaya tutuşmak.
Saldırmak gibi mi?
Yok.
Öfkeyle kavga etmeye başlamak, kavgaya tutuşmak. Dalaşmak gibi mi?
Köpek gibi.
Didinmek.
Yok yok. Yani aslında köpekler için çok kullanılır.
Köpek dalaşmak.
Dalaşmak bir de
Savaşmak.
Köpek mesela böyle bir şey attınız havaya.
Atılmak, fırlatmak.
Yok. Onu ne yaptı?
Tutmak.
Tutmadı canım.
Yakaladı, yakalamak.
Peki olmadı. Oradan gidemedik.
Harf alayım.
Bir şeye üşüşüp aceleyle almak gibi düşünün. Orada harf mi istedi?
Evet.
Evet.
Bir şeye
Üşüşüp böyle aceleyle almak.
kapışmak.
Kapışmak doğru cevap. Acaba aşkım dese miydim?
Bilirdim direkt.
Bilir miydiniz aşkım deseydim?
Evet. Evet.
O da zaten çok belirgin bir ipucu olurdu galiba.
Evet.
3 harf alabilirsiniz artık. 3 harf alırsanız da bir saniyede bize bırakmanız gerekiyor ama zaten şu an önemli bir bilgi değil. Yolda lazım olursa ben size hatırlatacağım.
Tamam.
Efendim 9 harflere geçtik. İki kelimeden oluşan bir deyime ihtiyacımız var ve mastarla bitiyor.
Tamam.
Bakayım sorusu nasılmış? Bakayım, ver bakayım onu. Normalde olumsuz karşılık verilecek bir davranış veya tutumu anlayışla karşılamak, göz yummak. Rüp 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 rüp.
Gözle ilgili bir şey mi?
Yani Yok yok öyle değil.
Göz yummak.
Gözün eylemi nedir efendim? Göz ne yap?
Görmek.
Ha. Yok, hayır.
Görmemezlikten gelmek.
Yani o var. Bir kelime onunla ilgili süre gidiyor. 7 saniye artık tamam. Harf aldınız mı?
Aldım.
Aldı aldı, harfle bastık biz. Evet. Bu demin söylediğim melodi bir şarkı. Bu.
Evet, oradan çıkaramadım ama ya.
Ha.
Çıkaramadım oradan. Görmek.
Ha, nasıl görmek?
Mazur görmek.
Gibi bir şey. Ş harfi var. Mazur olmaz mesela orada.
Evet.
Buse Hanım'a karşı ne hissediyorsunuz?
Sevgi, aşk.
Beğeniyor musunuz onu?
Evet, güzel.
Nasıl buluyorsunuz? Nasıl bir hanım?
Güzel. Hanım hanımcık, tatlı, şirin.
Yok, yok daha böyle tek heceli bir şey. Aa, ne kadar müsamaha etmek gibi düşünebilirsiniz kelimenin tamamını. Hoş görmek olacaktı.
Hoş görmek. Basit bir şey ya.
Basitti de. Hoş görmek olacaktı. İlk albümümü çıkardım sizin sayenizde az önce.
Oradan ipucunu yakalayamam.
Hoş görsen affet gitsin.
Ha. Tamam, şimdi çıkardım.
O yapacak bir şey yok.
Hayırlısı.
Olsun, anı gibi anı oldu. Bakın Buse Hanım'ı nasıl bulduğunuzu da öğrendik.
Evet. Evet, hoşgörü.
Hanım hanımcık.
<laughs> Evet.
<laughs> Harikulade. Şimdi şöyle bir rahatlığımız var. İstediğiniz kadar harf alabilirsiniz. Sadece 6 saniyemiz var. Kalan 3 tane soruyu göreceğiz.
Tamam. 3 sorum var. Tamam.
Efendim 9 harfli 2 kelimeden oluşan bir söz dizisine ihtiyacımız olacak şu soruyla. Aynı anda hareket eden, aynı anda gerçekleşen veya oluşan şeyleri niteleyen sıfat.
Harf alayım. Aynı anda hareket eden, aynı anda gerçekleşen ve oluşan şeyleri niteleyen sıfat. Aynı anda hareket eden.
Aha.
Eş zamanlı.
Eş zamanlı doğru cevap. Efendim iki kelimeden oluşan bir deyime ihtiyacımız var. Bakayım mastarla da bitiyor, utanmaz. Gelsin bakalım. Bir suçluyu hapishaneye koymak, hapsetmek.
Harf alayım.
Aldı. Bitmemişti süre.
İçeri atmak.
İçeri atmak doğru cevap. Bitti mi süre? Süre bitti mi ya? Basmıştık, basmamış mıyız? VAR'a gidelim. <laughs> Hay Allah, ikna olmadılar. Efendim 5700 puan aldık.
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun.
Evet, eğlenmeye geldik.
Çok güzel bir anı oldu bence.
Daha iyi yarışıyorduk ama işte
Bence bir tur daha, bu alışma turu gibi düşünün.
olsun. Evet, öyle olsun.
Bir daha geldiğinizde biz bu soruların içinden geçeriz.
Evet. Evet, evet. Sizle tanışmak nasip oldu. Güzel oldu.
Çok zarifsiniz. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Benim için de mutluluk verici bir şey. Kısmet efendim, kısmet.
Hayırlısı olsun.
Bence de öyle. Hanımlar beyler, Kaan Bey'i alkışlarla uğurluyoruz ve son yarışmacımız geliyor.